Kendisini ziyaret için yazıhanesine gittim. Tartıştık, vurdum.
KENAN İMİRZALIOĞLU'NUN yeni projesi belli oldu. Uzun süredir gelen senaryoları okuyan KENAN İMİRZALIOĞLU, Yavuz Turgul, Kurtcebe Tuğrul ve Nilgün Öneş'in hazırladığı bir dizide rol alacak. Projenin detayları ise henüz netleşmedi. Kim Milyoner Olmak İster'in yanı sıra son olarak Alef dizisinde oynayan KENAN İMİRZALIOĞLU, bir süredir gelen projeleri değerlendiriyor. Projeleri ince eleyip sıkı dokuyan oyuncunun yeni dizisi merak konusu oldu. Türk sinema tarihine damgasını vuran Eşkıya, Muhsin Bey, Gönül Yarası, Çiçek Abbas ve Fahriye Abla gibi kült filmlerin mimarı Yavuz Turgul, Kurtcebe Turgul ve Nilgün Öneş'in beraber hazırladığı dizide rol alacak. Dizinin yapım şirketi ise T M C Film oldu. Projenin detayları ise henüz netleşmedi. İlk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Deli Yürek dizisiyle ekran yolculuğuna başlayan İmirzalıoğlu'nun kariyeri daha sonra önlenemez bir yükseliş yaşamış ve ekranların vazgeçilmez yüzlerinden biri olmuştu. Ezel, Karadayı, Acı Hayat, Alacakaranlık gibi dizilerin yanı sıra Cingöz Recai, Uzun Hikaye, Kabadayı, Ejder Kapanı gibi filmlerle aktörlüğünü kanıtlayan İmirzalıoğlu uzun süredir dizi sektöründen uzak. Son olarak iki bin on sekiz yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Mehmet, Bir Cihan Fatihi dizisiyle gördüğümüz KENAN İMİRZALIOĞLU, dizinin erken finalinin ardından Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunuculuğunu üstlenmişti.